Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Ne bu içerik? Tahminim başlıktan merak ettiniz. Gerçekten merak edilmeyecek gibi değil. Matematik. En çok korktuğumuz derslerden biri. Ama bildiğimizde, yapabildiğimizde de en çok zevk aldığımız derslerden bir tanesi. Bugün size matematikte olmazsa olmaz dediğimiz, kesinlikle bilmemiz gereken 10 tane sayı var. Aslında belki çoğumuz biliyoruz ama nedense çok korkmuşuz matematikten. Her şeyden korkarak artık yaklaşıyoruz olaya. Şimdi onlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. 10 tane sayı. Ne bunlar? Aslında hep kullandığımız, her zaman kullandığımız, matematiğin her yerinde bize lazım olan 10 tane sayı. Onlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bize öğrettiler, ilkokuldan beri öğrettiler aslında onları bize. Ne onlar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yani rakamlar. Duyar gibiyim, çok kolay. İşte matematik bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Bunların oyunundan, bir araya gelmesinden, ayrılmasından, her türlü sayı çeşidi, her türlü matematiksel işlemin içinde işte bu rakamlar var. Bunları iyi bileceğiz arkadaşlar. Rakamlarla oynamayı, rakamlarla adeta dans etmeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Çok çıkacak karşımıza, göreceğiz. Basit bir matematik örneğiyle aslında ben size rakamları da hem biraz daha kafamızda iyice yerleştirmek istiyorum. Soruları çözerken de dikkat etmemiz gereken şeylerden birisiyle devam edeceğim. Burada bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi ne? En küçük rakamımız nedir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Peki en büyük rakamımız nedir arkadaşlar? 9'a eşittir. Genelde böyle uç noktalar arkadaşlar matematik sorularında çok karşımıza çıkar. İşte en küçük, en büyük gibi ifadeleri çok göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın, onunla ilgili bir örnek hazırladım ben. Önemli bir anekdot var bu örnekte. Bu örneği tabii boşuna vermedim. Çok basit gibi. İlk ifademiz şunu söylüyor ilk örneğimizde. İki rakamın toplamının en az ve en çok kaç olabileceğini soruyor. Arkadaşlar iki rakam diyor, en az diyor ve en çok diyor. Arkadaşlar çok önemli bir nokta. Size eğer rakamların Farklı olduğuna dair bir bilgi vermediyse bu rakamlar aynı olabilir. Biz biliyoruz, biraz önce de söyledim. En küçük rakamımız neydi arkadaşlar? 0'dı. O zaman ben iki rakamında ne yapabilirim? 0 alabilirim. Dolayısıyla 0 ile 0'ın toplamından en az 0 olabilirler. Peki en çok dediğinde ben en büyük rakamı biliyorum. O da nedir arkadaşlar? 9'dur. Farklı olduğunu söylememiş. 9, ikisine de 9 seçtiğimde toplamda ne eder? 18'e eşit olur. Ama bakın burada nasıl değiştiriyor küçük bir ayrıntı olayı, ona bakacağız. Ne diyor burada bakın. Çiziyorum üzerine özellikle farklı dediğinde, farklı iki rakamın toplamı dediğinde ne yapacağım? Arkadaşım ben o zaman 0'ı seçersem ikincisinde neyi seçmem lazım? Artık sıfırdan sonraki en küçük rakamı seçmem lazım. Yani 1'i seçmem lazım. O da ne olur? 0, 1 daha 1'e eşit olur. En çok kaçtır dediğinde de yine aynı mantığı kullanmam lazım. Seçebileceğim en büyük rakam neydi? 9'du. Peki ondan sonra artık seçebileceğim en büyük rakam ne olur arkadaşlar? 8'e eşit olur. Yani 9 artı 8'den 17 olur. Bakın bir tane küçük kelime farklı demesi iki cevabı da değiştirdi arkadaşlar. 0 iken 1 oldu, 18 iken 17 oldu. Yani matematik sorularının temel prensibi soruyu iyi okumak, iyi algılamak ve ona göre bir çözüm yolu izlemekten geçiyor. Bu küçük başlangıçla beraber inşallah arkadaşlar diğer konularda da en önemli yerleri size kısa kısa inşallah anlatacağım. İnşallah sizi takipte kalın. Daha güzel videolarla, daha güzel bilgilerle, kısa anekdotlarla yine karşınızda olacağım diyelim ve yine diğer videomuzda inşallah görüşmek üzere dileğiyle arkadaşlar ayrılalım. Allah'a emanet olun.